Merhaba, yarının Cezayir programımıza hoş geldiniz. Cezayir Sahra'sına yer alan El Oued kentindeyiz. Burası önceleri çorak olarak bilinen ancak şimdi uluslararası tarım merkezi haline gelen bir bölge. Burada yeni iş imkanları yaratıldı ve ülkenin gıda güvenliği güçlendirildi. Cezayir Tarım Stratejisi kapsamında çöl bölgesini fethetmek için yola çıktı. Cezayir Sahra'sında binlerce hektarlık toprak işlendi. Bu kum tepeleri birkaç yıl içinde yerini sebze bahçelerine bıraktı. Burada organik patates var. Ülkenin başlıca sebze üreticisi haline gelen bölgede kurallar tamamen değişti.
تشجيع النشاط الاقتصادي والفلاحي لتطوير الفلاحة في واد سوف.
El Oued bölgesinde tarımı geliştirmek ve ekonomik faaliyetleri teşvik etmek için bir yol.
احنا نوصلوا باش نوصلوا للعملية، نحاول نوصلوا الهدف عملية تصدير المنتوج تاعنا للخارج، ونوجه تحية للفلاح القساوه الطبيعة، رغم قساوه الطبيعة وفر المنتوج وأحسن منتوج على مستوى الوطن وبل qualité على مستوى العالم خاصة.
Hedefimiz ürünlerimizi yurt dışına ihraç etmek. Zorlu koşullara rağmen dünyaca tanınan kalitede ülkenin en iyi patatesini üretmeyi başaran çiftçilerimizi selamlıyorum.
Tüm yıl boyunca güneşli olan hava, çiftçilerin her mevsimde üretim yapmasına ve patatesin yanı sıra domates, yer fıstığı ve soğan ihraç etmesine olanak sağlıyor. Bu pivotlar araziyi sulamak için su tablasından su çeker ve kenarındaki hurma dalları içeride bir miktar mikro iklim yaratır.
La quasi-totalité des exploitations sont des exploitations raccordées par l'électricité, c'est-à-dire sont des exploitations qui utilisent des techniques modernes donc, et économisateurs d'eau pour donc la préservation de la nappe.
Çiftliklerin neredeyse tamamı elektrikle birbirine bağlı. Su tablasını korumak için su tasarrufu yapan modern teknolojiler kullanılıyor. Çok az pestisit kullanılıyor.
On n'utilise pas beaucoup de pesticides et j'insiste sur cette phrase-là, c'est une agriculture durable.
Üzerinde ısrarla duruyorum. Bu sürdürülebilir bir tarım şekli.
Tarım bu bölgedeki evleri kaplayan bin kubbeli şehir olarak bilinen El Oued'de geçmişten kalma bir faaliyet. Geleneksel tarım yöntemi Rut, UNESCO tarafından koruma altına alınmış. Hurma ağaçları su tablasının hemen üstüne kum tepeleri arasında açılan oyuklara dikilir. Hurmalar elle toplanır.
Le côté positif dans l'agriculture sahélienne, sur toute l'année du soleil, on trouve moins de maladies.
Sahra çölünde tarımın iyi yanı yıl boyunca güneş ışığı olması. Daha az hastalığa rastlıyoruz.
Les produits sahariens, c'est à 70%, c'est des produits bio.
Sahra ürünlerinin 70 ile 75'i organik.
Foinikültür su bulmak için daha derinlere ulaşılmasıyla gelişti. Bu arazideki 35 bin hurma ve 25 bin zeytin ağacı kumun 300 metre derinliğine inen 14 sondaj deliği sayesinde damla damla sulanıyor. Yeni bir sondaj deliği yakında kumun 2000 metre altından su getirebilecek. Modern teknolojiler ayrıca tozlaşma, gübreleme ve hasat için de kullanılıyor. Bu makineler çiftçilerin daha rahat bir şekilde günde 80'e kadar ağacı işlemesini sağlıyor.
Quand on est rapide, on gagne plus d'argent.
Daha hızlı olduğumuzda daha fazla kazanıyoruz.
Donc c'est exactement ce que la mécanisation a fait, mais cela en gardant la durabilité de cette agriculture, en préservant l'oasis et l'écosystème oasien.
Makineleşme tam olarak bunu yapıyor. Tarımı sürdürülebilir kılarken vahayı ve vaha ekosistemini koruyor.
Arazide yılda 1800 ton hurma üretiliyor. Bunlar 350 devamlı ve 200 mevsimlik işçi çalıştıran bu büyüyen şirketin fabrikasında işleniyor.
Comme vous le voyez, on a une gamme très variée de produits.
Gördüğünüz gibi çok çeşitli ürünlerimiz var.
La date fraîche, la date dénoyautée, la date branchée, la pâte de date.
Taze hurma, çekirdeksiz hurma, hurma ezmesi gibi.
Et on exporte vers plusieurs pays du monde, dans les quatre continents, l'Europe, l'Asie,
Bunları dünyada Avrupa, Amerika, Asya ve Afrika olmak üzere 4 kıtada çok sayıda bölgeye ihraç ediyoruz.
l'Amérique et l'Afrique.
Cezayir, gıda güvenliği için daha kuzeydeki geniş yeşil alanlara da güveniyor. Birleşmiş Milletler'e göre Afrika'da yeterli beslenme oranının en yüksek olduğu bu bölge sektöre yabancı yatırımcı çekmeyi amaçlıyor. Cezayir, böylelikle ülkede tüketilen buğdayın yarısını ithal etmekten kurtulmak istiyor.
La politique actuelle, c'est la politique de défi de pouvoir produire plus dans la productivité et aussi diminuer les importations et développer des partenariats.
Mevcut politika bu. Bu verimli bir şekilde daha fazla üretmek için, ithalatı azaltmak ve ortaklıklar geliştirmek için bir meydan okuma politikası.
Reformlarla birlikte sektör yapılanmaya devam ediyor. Akıllı tarımsal çözümler geliştiren genç şirketler aynı zamanda ortaklıklar da arıyor.
Bugün yenilikler yapmaya çalışan, akıllı tarımsal çözümler ya da başka şeyler geliştirmeye çalışan Cezayirli startuplar var.
Aujourd'hui, on a vraiment des start-upers algériens qui essaient d'innover, qui essaient de créer des applicatifs, des solutions de smart farming et autres. Mais on a un vrai challenge de les faire maturer à une étape commerciale beaucoup plus costaud pour aller développer un business.
Onları bir sonraki aşamaya getirmek ve iş kurmalarını sağlamak için gerçek bir mücadele veriyoruz.
Bu yeni teknolojiler yeraltı sularını korumak ve böylece sahra tarımının sürdürülebilirliğini güçlendirmek için vazgeçilmez olacak. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Voilà pour cet épisode, merci de l'avoir suivi.
Yarının Cezayir'in bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.
On se retrouve très bientôt dans Algeria Tomorrow.
Hoşça kalın.